Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, iyi, sağlıklı, huzurlu olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün genel olarak tarot açılımı yapacağım. İlk önce siz dileklerinizde, isteklerinizde bulunun. Kartlara sorularınızı sorun. Bir genel açılım yapalım. Daha sonra kartlara biz sorularımızı soralım. Bakalım neler söyleyecekler, hep beraber dinleyelim. Evet. Evet. Hadi başlayalım o zaman kartlarımızı yorumlamaya. Şimdi sen bildiği konuda konuşmayı seven bir karakterdesin. Birçok konuda sabır gösteriyorsun. Lakin ara ara tabii ki sıkıntıların oluyor. Parasal olarak, maddi olarak yükselmen var. Bu seni başarıya götürecek. Daha zorlu, senin için daha uğraştırıcı bir şey yapmak isteğinde bulunabilirsin. Eğer bu isteğin için parlak, tarafsız, profesyonel davranırsan iyi sonuç alırsın. Aklındakileri karşındaki kişiyle konuşurken tamamen objektif olarak ortaya koyman gerekiyor. Sen çok mutlu, düzenli, iyi bir aile için elinden geleni yapıyorsun ve bu ailenin oluşmasında maddiyatın önemli olduğunun farkındasın.
Bir bilinmeyen olay açığa çıkacak. Bir yüzleşmen, hesaplaşman söz konusu. Bazen de gerçek bir mahkeme olabilir. Köklü, sağlam ilişkiler istiyorsun. Sağlıklı, huzurlu bir döneme gireceksin. Sen temellerini sağlam oluştur. Hane ile ilgili zaten mevzular çözülecek. Bir düzen olacak. Bakalım aklındaki olaylar için ne yapman gerekiyormuş? Enerji kartlarım sana neler diyor? Enerjin artacak, durgunluğun artık geri plana düşecek. Lakin olumsuzluk sürekli sende ön plana çıkıyor. Bunu artık geride bırakman lazım. Sabırlı olman artık sınandığını zaten gösteriyor. Bu da sürekli gün yüzüne çıkıyor. Lakin bunun bitişini bilmen gerekiyor. Bir şeye takılıp kalmışsın. Bir an önce zincirlerini kırıp enerjini yükseltmen lazım. Sezgilerin, hissiyatların ortaya çıkacağı bir süreç var. Kendinin farkında ol. Ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı ya da ne kadar iyi, neleri yapabileceğinin farkında olman lazım. Birisi zaten bunu sana hissettirecek. Kalben bağlılıklarında engeller olma sebebi sana çıkar doğrultusunda yaklaşmalarını istemiyorsun. Sevgi olarak senin paranı, pulunu, bedenini değil, senin kalbini sevmelerini istiyorsun. O yüzden birçok konuda kurallarım var ve çizgilerin söz konusu. Evet, kartlarımı tekrardan karıp sorularımızı soralım. Bakalım ikili ilişkilerde aranızdaki engeller kalkacak mı?
Evet. Yapacak bir şey yok. Aranızdaki engeller kalkacak mı diye bir soru yönelttik. Üzgünüm, işler düşündüğün gibi olmayacak. Bu ilişkide olumlu yönlerini göremiyorsun. Geçmişte yapılan bir hata yüzünden hala bunun sıkıntısını yaşıyorsun. Kendini dinlendirmen lazım. Kafanın içi çok dolu. Bir karar vermeden önce bunu fark etmen lazım. Senin için ne kadar iyi, ne kadar kötüydü. Sana ne verdi, senden ne aldı. Bunu ortaya koyman gerekiyor. Zaten bu konu için karar veremiyorsun. Hani bu engellerin kalkması için de isteksizsin. Hani kendini sürekli çıkmaza sokuyorsun, problem yaşıyorsun. Tabii bunca yaşanmışlığın ardından bir şeylere sıfırdan başlama isteğin ilerleyen zamanlarda gelebilir. Kalbini kapatmışsın, sakınıyorsun. Hiç kimseye o kalbi açmak istemiyorsun. Çünkü her gelen kalbini yaralayıp geri gidiyor. Bilinçaltında zaten konuşamadım. <laughs> Korkularım var. Uykusuz gecelerin söz konusu ve sıkıntılı süreçler yaşamışsın. Enerji kartlarım ise engellerle ilgili. Eğer istersen harekete geçmen gerektiğini söylüyor sana. Gerçekten senin kim olduğunu ortaya koyman lazım. Ama iyileşeceksin. Yani bir şeyleri nasıl hareket ettireceğin sana kalmış. Enerji kartları sana bunu söylüyor. Sevdiklerinizi bir araya toplayıp yalnızlığınızı paylaşabilirsiniz. Enerjin yükselecek ve hissettiğin o olay gerçek olacak. Yani şöyle anlatayım sana. Pişman, sıkıntılı, karşındaki insanın duygularını hissedersin ya. O duygulardan bahsediyorum. Sen kendini yeniden yeşerteceksin, duygularını yeniden yeşerteceksin. Karşıdaki insan zaten sana gelişi seni arzulamak babındaymış. Başka bir yöne gitmeyi tercih etmiş. Engelleri de o yüzden koymuş, koymaya da devam edecek karşı taraf. Evet arkadaşlar, tekrardan sorularımızı soracağız. Kartları karıp geliyorum. Evet, sorumuz maddi olarak beni neler bekliyor olarak yönelttim kartlarıma.
Evet, tekrardan enerji kartlarımızı açıyorum. Ve son olarak iskambil kartlarıma bakalım bizi maddi olarak neler bekliyor. Evet. İlk önce maddi olarak, iş olarak, kariyer olarak büyük sıkıntılar yaşamışsın. İyileşmek için birçok zaman harcamışsın. Sinirli olduğun, agresif olduğun bir süreye girmişsin. Lakin ilerleyen zamanlarda eline yeni bir fırsat geçecek ve hayatını değiştirecek bu senin. Sen zaten işinin ehli bir insansın. Kendinden emin olup tez canlı davranmamalısın. Dikkatli olman gerekiyor. Zaman senin için önemli çünkü köşeye sıkışmışsın. İçsel olarak affedemediğin insanlar var. Seni bu duruma sokan insanlar. Hayallerini, beklentilerini aşırı yüksek tutmamalısın. Çünkü korkularım var, aynı şekilde karşılamaz diye kendinle barışman gerekiyor ki iyi anlamda bu maddiyat, iş ilerlesin. Yoksa durağan bir süreç devam edebilir. Lakin enerji kartlarım sana büyük bir değişimi beklemen gerektiğini, yani rahat edeceğin, iyi olacağın bir alanın oluşacağını ve yeni başlangıç yapacağını maddi olarak, kariyer olarak söylüyor. Tekrardan hissettiklerine karşılık ver. Yani bir şey için çabalaman gerektiğini sen de farkındasın. O zaman çabalamayı bırakmamalısın. Kendini çok fazla insanları ortaya koyuyorsun, benimsiyorsun sorumluluk sahibi olduğun için. En çok da bir şeylere kendin için çabalıyorsun çünkü farkındasın. Sen dik durursan, iyi olursan sevdiklerin ve sorumluluğunu aldığın insanlar da iyi olacak. Kökten bir yenilenme olacak senin hayatında maddi olarak. İlk önce bir telefon gelecek. Telefonun ardından bir parasal haber ve rahatlama. Tekrardan telefon konuşmalarının aktif olduğu, mutlu olacağın bir süreç seni bekliyor. Evet, kartlarımı tekrar karıp sorumuzu da soralım. Evet, sorularımızı kartlarımıza şöyle soruyoruz. Planladığın, aklında olay için seni neler bekliyor, gerçekleştirebilecek misin? Bakalım. Evet, tekrardan diğer kartlarımı yerleştireyim.
Evet, aklında planladığın olaylar için ilk önce affedici olman lazım bu planları gerçekleştirmen için. Birileriyle uzlaşma yapabilirsin. Çünkü bu konular seni kapana kısılmış, kötü hissettiriyor. Maddiyata da ihtiyacın var. Olumsuzluk ya da korkuların söz konusu, sürekli o düşüncelere odaklanıyorsun. İstediğin plan umduğundan daha hızlı gerçekleşecek. Gecikmeler son bulacak. Bir anda iyiye doğru yöneleceksin. Evet, tutkuyla yaklaşman gerekiyor aklındaki olaylara. Kendini fark etmen lazım bu planlar için. Bir an önce kendi içsel dünyana çekilip bir yargı koyman gerekiyor. Hedeflerini belirle, yönünü seç, bir karara var. Gerçekten yapmak istiyor musun? Bakalım enerji kartlarım neler diyor? Gururun yola çıkıyor bu planın için. O yüzden yoluna çıkmasına izin verme ve neyin iyi, neyin kötü olduğunu, yani neyi bırakacağını ortaya koy. Bir durum artık bir yere varmayacak. Üzgünüm. Eğer sen ilerletmezsen bu planı istediğin konuma gelmez. İsteğin, dileğin, karar vermelisin. Uyumsuz davranmak içinden geliyor artık birçok olayda. Planların için bir yapmak istiyorsun, bir geri çekiliyorsun. Kendi gideceğin yola güvenemiyorsun ama güvenmen gerekiyor. Uyumlu olmalısın. Bir an önce isteklerini, yapacağın işlerde, bu projelerinde, planlarında netliği biraz önce de dedim ortaya koyup ilerlemen lazım. Evet, istediğin şeyde birinden yardım alacaksın. Evli birisinden yardım, destek alacaksın bu plan için. O yüzden ama tabii ki konu sana bağlı. Eğer umduğun hızlı şekilde olsun istiyorsan enerjine odaklaman lazım. Enerjin düştüğünde istediğin gibi gerçekleşmeyebilir planların ve hedeflerine odaklanman, ilerlemen, affedici olman gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük genel tarot açılımı bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Geliyor. Neden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak.